Fatih, nerede etkili olacak? Meteoroloji neler söylüyor? Tüm notlar sende.
Evet, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün bu uyarısı aslında bir önceki uyarısına göre biraz daha genişletildi. Daha önce geçtiğimiz günlerde kıyı Ege'de ve Marmara'da e, fırtınanın etkili olacağı belirtilmişti ama şu anki duruma göre Marmara, Ege, Batı Karadeniz, hatta Ankara ve Konya'nın batısıyla Eskişehir bölgesinde de çevresinde de fırtına uyarısı yapıldı. Tabii fırtınayla birlikte bazı bölgelerde ise e, yağış beklentisi de var. Özellikle gök gürültülü yağış gelebilir denildi. yirmi iki ile sarıyla uyarı verildi. üç ile ise turuncu uyarı verildi. Özellikle İzmir, Muğla, Aydın'da şiddetli fırtına bekleniyor. Bu bölgelerdeki insanların biraz daha fazla dikkatli olmasında fayda var. Bunun dışında yağışlar ise Çanakkale, Manisa ve Balıkesir, yani İzmir, Muğla, Aydın'ı saymıştık. Buna ek olarak bu illerde de yağmurla ilgili beklentiler yüksek. İzmir'de hava güneşli başladı. Daha sonra öğle saatlerinde bir yağış başladı. Şu anda zaman zaman açıyor, zaman zaman kapatıyor ama yağmurlar devam ediyor. Özellikle akşam saatlerinden itibaren şiddetli fırtına da bu bölgelerde bekleniyor. Yer yer elli ila yetmiş kilometre saate kadar rüzgarların çıkabileceği, hatta bazı bölgelerde yüz kilometre saate kadar rüzgarın şiddetini artırabileceği ifade ediliyor. Yetkililer vatandaşa ise sel ve su baskınına, yıldırım çarpmasına, hortuma ve fırtınaya karşı gerekli tedbir almasında fayda var uyarısında bulunuyor diyelim. Sözü tekrardan merkeze bırakalım.